Ben böyle çöküş görmedim abi. Bir Osmanlı bir üç büyükler.
<laughs> Niye öyle dedin ya?
Abi Trabzon şampiyonluğa ilerliyor. Başakşehir taş gibi transferler yapmış. Trezeguet, Pizzi, Konya o biçim formda.
Ee, Üç büyükler bitti, onların dönemi geride mi kaldı diyorsun?
Abi üç büyükler bir önceki yüzyılda kaldı gibi.
Öyle diyorsun. Yani bir önceki yüzyılın başında kurulmuş üç kulüpten bahsediyoruz. Milyonlarca taraftarları var. Ee, en çok şampiyon olan üç takımdan bahsediyoruz. Bir anda kaybolmazlar. Evet, kötü tercihler var ama yani üç büyükler bitti. Ben de buna çok katılmıyorum. Neyse, beni konuşturma ya Deniz. Demek bitti üç büyükler ha. Koskoca kulüpleri bir anda üstüne çizdik. Yani bir sezon kötü gitti üçü birden. Tamam, üç büyükler artık şampiyon olamaz. Trabzonspor seri halinde şampiyon olacak.
Ah Trabzon ah, yaktın bizi!
Bu videoda tabii ki Trabzonspor'un başarısına gölge yapmak haddimize değil. Bence iyi oynuyorlar ama istatistiklere bakarak aslında bu söylenenin, yani üç büyüklerin bittiğinin çok da doğru olmadığını da altını çizmek isterim. Yani üç büyükleri tarif ederken bu arada bir kitap tavsiye edeceğim size. Simon Kuper'in Stefan Szymanski ile yazmış olduğu kitap Soccernomics'te Türkiye'deki kulüplerin oluşumu ile ilgili de ufak bir bölüm var. Hatta daha da iddialı bir şekilde şunu söylüyorlar. Ülkelerin megapollerinin yavaş yavaş Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak takımlar çıkartacağını söylüyorlar. Doğal olarak da İstanbul Avrupa'nın en büyük megapollerinden birisi olduğu için İstanbul takımlarından da böyle bir beklentileri var. Kitap iki bin on dörtte yazılmış. Tabii onlar da kulüplerimizin bu kadar kötü yönetileceğini öngörememişler ama bin dokuz yüzlü yılların başında kurulmuş, bin dokuz yüz ellili yıllarda İstanbul'un da yavaş yavaş endüstri devrimini ucundan yakalamasıyla birlikte göçlerin, kalabalığın gelmiş olduğu İstanbul'da taraftar kitlesini giderek arttıran. Çünkü aslında taraftar kitlesi artan takımların en büyük özelliği göçün geldiği şehirler. Manchester en büyük örneklerden birisi. Yine Soccernomics'te çok güzel anlatıyorlar. bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren de hem Türkiye'de hem Avrupa'da artık kendinden söz ettirmiş takımlarımızdan bahsediyoruz. Şimdi bunları bir anda silip artık şampiyon olamazlar demek çok mümkün değil. Evet, çok kötü bir dönemden geçiyorlar. Çünkü hepsi uzun süredir kötü yönetiliyorlar. Hepsinin de nedenlerini açıklamaya çalışacağım. Saha içine ineceğiz. Önümde saha var. Ben notları sahaya aldım. Yanımda da saha var. Orada da anlatmaya çalışırız ama nihayetinde Comparisonator'dan aldım. Bu arada Tarkan Batgün ve ekibine de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir araç üretmişler. Orada hem verileri karşılaştırabiliyorsunuz hem de oyuncularla, takımlarla ilgili güzel bilgiler alabiliyorsunuz. Nedir durumları aslında üç büyüklerin bu sezon? Neler yanlış yapıldı ve gelecek sezon için nasıl sıkıntılar yaşanabilir? Onu bir anlatmaya başlayalım. Beşiktaş'la başlıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Alfabetik sıraya göre gideceğim. Şimdi Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray yaptınız. Niye Galatasaray'ı sona bıraktınız? Niye Fenerbahçe birinci değil diye yine yorumların altına gelir. Gördüm yorumlarda hangi takımla ilgili negatif bir yorum yapsam altına hemen geliyor, düşmansınız zaten diye. Biz düşman değiliz. Biz bu kötü yönetimlere düşmanız. Siz de düşman olun, düzeltelim, güzel futbol konuşalım. Tek amacımız o. Şimdi Beşiktaş'ın verilerine baktım. Comparisonator'da başarılı atak aksiyonlarında hepsini Trabzonspor'la kıyasladım. Çünkü liderle Kıyaslamam gerekiyordu. yirmi beş nokta yirmi beş, yani maç başına yirmi beş buçuk başarılı atak aksiyonu yapıyor. Trabzonspor'un yirmi üç nokta beş, yani Beşiktaş daha iyi. X G'de otuz altı nokta üç, attığı gol sayısı otuz beş, yani hep şöyle söyleniyor ya, Batshuayi olmasa, daha iyi bir forvet olsa ve gol atsa Beşiktaş aslında çok daha başarılı olacak. Çok da doğru değil. Yani ürettiği pozisyon kadar Beşiktaş neredeyse gol atmış. Trabzonspor'un otuz sekiz X G'si beklentisi kırk iki gol atmış. Daha yükseğe çıkmış. Onu da söylemiş olalım. E tabi savunmadaki beklenti de, gol beklentisi de önemli. yirmi yedi nokta dokuz, yani yirmi sekiz gol yemesi gerekirken Beşiktaş otuz bir gol yemiş. otuz dört nokta dört, on yedi gol yemiş Trabzonspor. Bütün verilerde, aslında kıyasladığımız bütün verilerde en önemli veri bu. En önemli istatistik bu. Trabzonspor şu ana kadar ligde kalesinde otuz dört nokta beş gol görmesi gerekirken sadece on yedi gol yedi. Tabii Uğurcan'dan bahsedebiliriz ama savunma olarak da Trabzonspor'un, oyun planı olarak da Trabzonspor'un bu savunma mekanizmasına çok uygun olduğunun bir gerçek olduğunu değiştirmiyor. Tabii Uğurcan'ın performansı ile ilgili az sonra yine bahsedeceğim. Daha fazla top kazanmış Beşiktaş. Rakip sahada daha fazla top kazanmış. Daha fazla top kaybı yapmış. Daha fazla anahtar pas vermiş Trabzonspor'a göre. Üçüncü bölgede daha fazla başarılı pası var ve birebir mücadelelerinin parametrelerinde, yani o mücadele, savunma mücadelesi, kafa topu vesaire hepsinde Beşiktaş daha iyi. Sezon ortalamalarına bakıyoruz. En fazla şut pası veren ikinci takım. En çok şut çeken ikinci takım. İsabetli şutta üçüncü. Atak aksiyonlarında üçüncü. Başarılı atak aksiyonlarında dördüncü. Say say bitmez. Çok rakam olacak, kusura bakmayın. Çünkü verileri vermeden söyleyeceklerimin pek bir değeri olmayacak. Yani Beşiktaş'ın istatistikleri Trabzonspor'a göre çok da kötü değil. Aradaki en büyük farkı yine altını çizerek söylüyorum. Uğurcan Çakır ve Trabzonspor savunması, ki bence Trabzonspor savunmasında da aslında sezon başından beri belirli sorunlar var. otuz dört gol yemesi gerekirken sadece on yedi gol yemiş. E Fenerbahçe'ye bakalım. Fenerbahçe çok kötü oynuyor denilen, saha içinde bir türlü istediğini üretemiyor denilen Fenerbahçe'nin durumu da rakamlarla biraz ortaya çıkıyor. X G sayısında, yani gol beklentisinde Galatasaray'la birlikte lig birincisi Fenerbahçe. kırk bir nokta üç gol atması gerekirken sadece otuz altı gol atabilmiş. Bu bir şeyleri hatırlatıyordur, çağrışım yapıyordur herhalde. E, otuz sekize kırk iki Trabzonspor daha az atması gerekirken fazladan dört gol bulmuş. E, az yerken fazladan dört gol aynı zamanda fazladan üçer puanlar anlamına geliyor. Atak aksiyonları maç başına elli beş nokta altmış üç, kırk sekiz nokta on üç Trabzonspor'un. Yani yaklaşık yedi sekiz daha fazla hücum yapıyor Fenerbahçe maç başına. Top kazanma, rakip sahada top kazanma, araya girme, defansif aksiyonlarda Fenerbahçe Trabzonspor'dan daha iyi görünüyor. Anahtar pas maç başına çok önemlidir anahtar pas istatistiği. sekiz nokta otuz üç, Trabzonspor'un yedi nokta yirmi beş. Rakip üçüncü bölgesinde yapılan paslara bakıyoruz. yüz yirmi yedi Fenerbahçe için, yüz on dört nokta otuz üç Trabzonspor adına. Başarılı orta dört nokta on üç Fenerbahçe için, iki buçuk Trabzonspor adına. Az önce söyledim, gol beklentisi için Galatasaray'la birinci Fenerbahçe. Lig istatistiklerine sezon geneline bakıyorum şimdi de. Başarılı atak aksiyonlarında lig ikincisi. Atak aksiyonlarında, toplam atak aksiyonlarında lig birincisi. Kendi sahasında en az top kaybı yapan takım. Rakip sahada en fazla top kazanan takım Fenerbahçe. E, kendi kalesindeki gol beklentisi açısından da bir yirmi bir e, yemesi gerekirken yine maç başına bir yirmi bir yemiş. Aslında kalesine gelen bütün atakların, gol olması beklenen bütün atakların gol olduğunu görüyoruz. Bu da önemli bir veri. Yani savunmada, kalede ufak tefek sorunlar olduğuna işaret ediyor. Yani bunun biraz aşağıya çekmesi lazım. Ben her zaman söylüyorum Fenerbahçe'nin sorununu. Zor gol atıyor. E görüyorsunuz X G gol beklentisi yüksek ama daha az atmış. Çok kolay gol yiyor. E, gol beklentisi kendi kalesinde yediği gol kadar. Yani bu sorunu halen çözemedi Fenerbahçe. Rakip üçüncü bölgesinde en çok pas yapan takım, en çok başarılı pas yapan ikinci takım Fenerbahçe. E Galatasaray'a geçelim. Unuttum sanmayın, Galatasaray'ın verilerini de karşılaştırdım. Küme düşme hattına yakın biliyorsunuz. Bu sezon belki tarihi anlamda kötü bir sezon Galatasaray açısından ama istatistiklere bakıyorsunuz, o kadar da kötü değil Galatasaray. Bir istatistik var, tıpkı Trabzonspor'un gol yeme istatistiği gibi Galatasaray'ın da gol atma istatistiğinde inanılmaz bir uçurum söz konusu. Galatasaray'ın gol beklentisi Fenerbahçe gibi kırk bir nokta dört, yani çok az fark var. Hatta Galatasaray biraz daha önde. yirmi dokuz gol atabilmiş Galatasaray şu ana kadar. Yani kırk iki gole yakın gol atması beklenirken yirmi dokuz gol atabilmiş. Cagney'e ödediğiniz on üç milyon euro, Mustafa Muhammed'e ödemiş olduğunuz yaklaşık altı milyon euro, Halil Dervişoğlu'nun kiralama bedelleri vesaire, bu yatırımların hiçbirisi gol olarak Galatasaray'a net bir şekilde dönmemiş. Atak ve başarılı atak aksiyonları konusunda Trabzonspor'dan daha iyi Galatasaray. X G yani kendi kalesinde beklenti, gol beklentisi açısından yirmi yedi nokta yedi iken Galatasaray'ın gol beklentisi, yani yemesi gereken gol sayısı otuz dört nokta kırk beş olmuş. Yani kalede de sorun var. Tabii Muslera sakatlandı ama Muslera da sezona çok iyi başlamamıştı. Her şeyi İsmail'e, Fatih'e yüklemek de çok doğru olmaz. Ama Peña hamlesi yapıldı. Bakalım nasıl olacak? İlk maçında hiç fena değildi. otuz dört Trabzonspor'un, bir kez daha hatırlatmakta fayda var, kalesinde görmesi gereken, yani beklenti açısından otuz dört gol yemesi beklenirken Trabzonspor'un yediği gol sayısı on yedi. Tamam, oyun olarak her şeyi anlatmıyor ama çok büyük istatistik. Yani rakibiniz otuz dört gol yemesi gerekirken on yedi yemiş. Siz kırk iki gol atmanız gerekirken yirmi dokuz atmışsınız. Doğal olarak arada da ciddi bir puan farkı oluşuyor. Savunma istatistikleri, hücum istatistikleri, pas istatistikleri hepsini kıyasladım. Bu takımlarla Trabzonspor arasında çok ciddi bir fark yok. Oyuncu istatistiklerine de baktım. Kusura bakmayın, bayağı bir istatistik programı gibi oldu ama dediğim gibi söylediklerimi anlatmak için kimse alınmasın. Veriler ortada. Ben sadece onların yorumunu yapıyorum. Şimdi Uğurcan'dan bahsettik. on yedi gol yemiş Trabzonspor. Derbiyi hatırlayın, Galatasaray maçında takımı sahada tutan oyuncuydu. İnanılmaz bir kurtarış yaptı. Zaten bunu her sezon neredeyse her maçta yapıyor Uğurcan. Altay maçı içinde Yine aynı şeyi söyleyebilirim. Birçok karşılaşmada aslında Trabzonspor'u oyunda tutan, galibiyete yaklaştıran taraf oyuncu Uğurcan Çakır oldu. Ligin en fazla kurtarış yapan yedinci kalecisi. Bu istatistik benim için şaşırtıcı oldu. Önünde önemli isimler var. Muriç birinci, Viviano ikinci, Lis üçüncü. Tabii takımların kendi kalesinde gördüğü pozisyonlar, kendi kalelerine atılan şutlar, bunların hepsinin önemi var. Ama en fazla kurtarış yapan yedinci oyuncu. Şimdi hücuma geçelim. Cornelius bence ligin iyi forvetlerinden birisi. Gol beklentisi olarak on dördüncü sırada meslektaşları arasında bu arada. Yani forvet oyuncuları arasında sıfır nokta kırk bir. İlk iki sırada kim var desem tahmin edemezsiniz. Yani Türk futbolunda Süper Lig'de bu sezon forvet olarak gol beklentisi en yüksek iki isim Serdar Dursun'la Enner Valencia. Ve Fenerbahçe'nin durumu ortada. Fenerbahçe gol atamıyor. Gol beklentisi var ama gol atmakta zorlanıyor. E Bakasetas'a gelelim. Bu sezonun belki en önemli oyuncusu olabilir Bakasetas. Kendi mevkisinde yine meslektaşlarıyla kıyasladığımızda gol atma ihtimali en yüksek üçüncü isim sıfır nokta otuz altı. E diyeceksiniz ki hiç fena değil. Tamam, yine fena değil ama yine kıyası yaparken önünde kim var? Mesut Özil var. Arkasında kim var? Emre Akbaba. Ah şu kiralık gönderilen oyuncular Galatasaray'da. Hazır kiralık gönderilen oyuncular demişken Yunus Akgün'e de bir göz atalım isterseniz. Bu sezonun yıldızlarından birisi. En çok başarılı atak organizasyonu yapan oyuncu sağ açık olarak. Herkesi kendi mevkisiyle kıyasladık. En başarılı dribling yapan üçüncü oyuncu ve isabetli şutta da birinci sırada. Şimdi bu verileri göz önünde bulundurarak aslında Deniz'in söylemiş olduğu üç büyükler dönemi bitti abi artık Trabzonspor bırakmaz durumu çok da geçerli değil gibi görünüyor. Saha içinde sorunlar var. Bu sorunların hepsi de maalesef yönetimlerle alakalı. Gerek eski yönetimler gerek mevcut yönetimler. Şimdi yine alfabetik sırayla gideceğim. Kimse alınmasın. Yönetimlerle ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim. Veriler ortada. Beşiktaş'ın oyunu o kadar da kötü değil ama sıkıntılar var. Birincisi, yıllardır kiralık forvet, kiralık forvet, kiralık forvet, kiralık forvet. Geçen sezon Aboubakar nedeniyle şampiyonluk kaçıyordu. E bu sezon çok iyi kadro kuruldu denildi. E Batshuayi'nin performansı ortada. Oyun açısından performans düşüşü var mı? Var. Elinde tutamıyorsun oyuncuyu. Eğer iyi performans sergilerse, e hatırlayalım, Mario Gomez en önemli örneklerinden birisidir. Aboubakar en büyük örneklerinden birisidir. Talisca herhalde en değerli örnektir. Çok iyi performans, kiralık olunca elinde tutamıyorsun. Yani bonservisi olmadan günü kurtarma çözümleriyle ilerlediğiniz takdirde e sadece o günü kurtarıyorsunuz. Gelecekte böyle sorunlar yaşayabiliyorsunuz. E bu sezon harcanan paralar var. Onlara da baktım. O istatistikleri de vermek lazım. Çünkü Beşiktaş yedi milyon euro harcamış bu sezon. Ve on dört oyuncusunun sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Yani neredeyse tüm kadronun yenilenmesi lazım. Ve birçok ilk on bir oyuncusundan bahsediyoruz. Önemli oyuncuların yerinin dolması gerekiyor. Sıfır transfer geliri.
Bu sezon için? Sıfır transfer geliri. E gelir yok. Harcamanız lazım. Ya sözleşme uzatacaksınız ya transfer yapacaksınız. Sıkıntı var. Bunu lütfen unutmayalım. E Fenerbahçe için gol atamıyor dedik. Serdar Dursun sıfır bonserviste geldi. En çok verim sağlayan forvet oyuncusu. E Samatta'ya altı milyon euro harcadı Fenerbahçe. E beş milyon euro Berisha'ya verdi. on bir milyon euroluk bir harcamadan bahsediyoruz. Hiç verim alabildi mi bu iki oyuncudan? Hiç verim alamadı. E gönderdiği oyunculara bakalım. Sebastian Frey iki milyon euro bonservis kazandırdı. Herkes bayram ediyordu. Tamam Belçika Ligi'nde, tamam hep kıyaslıyoruz, orada gol atmak daha kolay ama on sekiz gol atmış adam. üç de asisti var. E Samatta'nın da golleri var. Hadi diyelim ki Belçika Ligi. Orası öyle. Kıyas yapmayalım. Belçika Ligi'nde gol atmak bizden daha kolay. Bu hani böyle bir söylem söz konusu. Onun için de bir video çekeriz isterseniz. Kolay mı değil mi onun karşılaştırmasını da yaparız. E tamam bizim ligimizde karşılaştıralım. Mame Thiam Kayserispor'a gitti. Sezonun en iyi ofansif oyuncularından birisi. dokuz gol, üç asist. bir buçuk milyon euro kazandın. E şimdi Rossi mi daha iyi, Mame Thiam mı daha iyi? Yapılan hamleyi böyle ölçebiliriz sanırım. E geçen sezon da iyiydi. Belirli dönemlerden sonra kullanılmamaya başlandı Mame Thiam. E, ligin belki de Fenerbahçe açısından Valencia ile birlikte ve Pelkas'ı da katalım, en verimli oyuncusuydu Thiam. Sonra unutuldu. E, Kayserispor'da oynamaya devam ediyor. Galatasaray'a gelelim. Gençleştirme projesi, yeni oyuncular, yirmi beş milyon euro harcandı. yirmi beş milyon euro harcıyorsun, orta sahanda daha halen eksik var. E Cagney'e on üç veriyorsun, Mustafa Muhammed'e altı milyon euro veriyorsun, golcün yok, golcü almak zorunda kalıyorsun. E Berkan'a, Cicaldau'ya on nokta beş milyon euroluk bonservis ödendi. dört milyon euro Berkan'a, altı buçuk Cicaldau'ya e, orta sahaya takviye yapmaya çalışıyorsun. Bir yandan Jetson kovalarken diğer tarafta Pulgar'ı kiralık getiriyorsun. Opsiyonu var mı yok mu? O da net değil. Yani yine bir arayış içerisine gireceksin. E, forvet hattı daha kötü. Mustafa Muhammed geldi. Aa, bu çok iyi oyuncu dedik. Orta yapıldığında gol atacak, işte ceza sahasında çok etkili dedik. Bir anda bir düşüş yaşadı. Burada sadece yönetim değil, yani teknik direktörleri de eleştiriyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yönetimler, yönetimlerin seçtikleri teknik direktörler, teknik direktörlerin kurduğu kadrolar. Böyle harcamalar yaparsanız, bu şekilde harcarsanız elinizdeki parayı, e tabii ki Trabzonspor sizi geçer. Tabii ki Başakşehir daha iyi transfer yapar. Tabii ki Konyaspor belki daha mütevazı bütçelerle sizden daha iyi performans sergiler. Mustafa Muhammed Cagney on sekiz milyon euro. on sekiz milyon euro. Cagney'in sözleşmesini feshetmek zorunda kaldı Galatasaray şimdi. Yeniden anlaşmaya çalışacak. E, gelecek sezon iki yabancı eksik olacak. Onu nasıl yapacaksınız? İlla bir günü kurtarma çözümü var kulüplerimizde. O kadar para verdiğiniz Cagney'den elde ettiğiniz gelir iki nokta sekiz, verim olarak da saha içinde pek bir şey göremedik. Gelir olarak da beş yüz elli bin euro kazanmış Galatasaray transfer döneminde, bu transfer döneminde. Yani topyekün değerlendirdiğimizde bu takımlar çok büyük. Bu takımlar İstanbul'un gelişmesiyle birlikte, videonun başında anlatmıştım ki Soccernomics'te sevgili Deniz bir yerlere koyar yine kitabı. Okumak isterseniz tavsiyem olsun. İstanbul'un gelişmesiyle birlikte İkinci Dünya Savaşı'nın ardından göçün gelmesiyle birlikte, buradaki nüfusun artmasıyla birlikte Doğal olarak Sivas'tan, Kars'tan, Antalya'dan, Adana'dan, Samsun'dan gelen insanların İstanbul'a aidiyet duyabilmesi, yaşadıkları şehirle kendilerine bir sayabilmesi için bir takım seçmeleri gerekti. Bazıları Beşiktaş'ı, bazıları Fenerbahçe'yi, bazıları Galatasaray'ı seçti. Ve bu kulüpler zaten önemli kulüplerde bir anda Türkiye'nin en büyük kulüpleri olmaya başladılar. Ama bu en büyük kulüpler artık yavaş yavaş tartışılmaya başlanıyor. Ya bu kadar büyük bir mirasınız var. Bu kadar önemli kitlelere hitap ediyorsunuz. Önemli bütçeleriniz var. En çok harcayan sizsiniz, en başarısız sizsiniz. Bu nasıl oluyor anlamıyorum. Yani siz anlayabiliyorsanız anlatın. Her çıkan dış mihraklar diyor. Burak Elmas aynısını söylüyor. Ahmet Nur Çebi her zaman dışarıdan şikayet ediyor. Ali Koç'un durumu zaten divan kurulunda ortadaydı. Türk futbolunda hiç görülmeyen şeyler diye açıkladı Sayın Başkan her şeyi. Yani hatalar var ama Türk futbolunda hiç görülmeyen şeyler oldu. O yüzden aslında biz bu kadar kötüyüz. Hayır. Kötü yönetiyorsunuz. Bunu kabul etmek lazım. Bütçeleri kötü yönetiyorsunuz. Yanlış oyuncular alıyorsunuz. Teknik direktörler konusunda hatalısınız. Bu üç kulüp için de geçerli. Ve toparlanması zor bir noktaya doğru da gidiyor. Deniz videonun başında üç büyükler dönemi bitti dedi. Latife yaptı belki ama yavaş yavaş o noktaya doğru da gidebiliriz. Bankalar Birliği anlaşması ve ödemeleri yaklaşıyor. Finansal olarak zaten zor durumda kulüplerimiz. E istedikleri oyuncuları transfer etmekte zorlanıyorlar. Daha da zorlanacaklar. Seçimi doğru yapmanız lazım. Doğru oyuncuları transfer etmeniz lazım. Bakın hatırlatıyorum. Geçen sezon Trabzonspor şampiyonluk yarışında geride kalmıştı. Devre arasında yaptığı hamlelerle bu sezonun başını hazırlamıştı. Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın bu sezon şampiyon olma ihtimali yok. Devre arası hamlelerine de gördük. Hepsi günü kurtarmaya yönelik hamleler. Umarım gelecek sezondan itibaren bu tercihler konusunda, harcamalar konusunda, transfer isabeti konusunda daha iyi noktalara gelir bu üç takım. Yoksa gelecekte bu videonun aslında Deniz'in haklı olduğu şeklinde argümanını da çekebiliriz. Bu da Türk futbolu için çok yazık olur.